Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle hem pratik hem lezzetli hem de zaman almayacak bir tarif paylaşmak istiyorum. Eskilerin, çok çok eskilerin bir tarifi bu. İslim kebabı ya da kürdan kebabı da denilen bir tarif. Birçok tarif elbette ki vardır ama lütfen benim tarifime de bir kulak verin, bir deneme yapın. Deneyen herkeslerden deneyimlerini yorum kısmına da bekliyor olacağım. Çünkü bildiğiniz üzere sizlerin deneyimleri yeni deneyecekler için çok çok önemli. Patlıcan ve köftenin uyumu diyelim ve hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle güzelce yıkadığımız patlıcanları sadece iki tarafından soyuyoruz. Daha sonra ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde uzun uzun dilimler halinde dilimliyoruz. Eskilerden bu yemeği yaparken patlıcanları mutlaka kızartırlardı. Ama artık günümüzde bildiğiniz üzere kızartma çok tercih edilmiyor. Çok da ağır olmaması için patlıcanlarımızı sıvı yağ ile yağlıyoruz. Arkasını ve üzerini. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Sizler dilerseniz hangi sıvı yağı kullanıyorsanız onu kullanabilirsiniz. Bu arada malzeme listesini açıklama kısmına bırakacağım. Kolaylıkla not edebilirsiniz. 180 derecede patlıcanlarımızı kızarmaya gönderdik. 1 kilo kıymam var ve bir orta boy soğanı rondodan geçirdim. 1 adet de yumurta ilave ettim. Damak tadına göre de tuzumuzu ilave ediyoruz. 1 kiloya 1 su bardağı olacak şekilde ister kuru ekmek içi, isterseniz galeta unu ekleyebilirsiniz ve yoğurmaya başlıyoruz. Köftemizi ne kadar yoğurursak o kadar güzel sonuç elde ederiz. Bunu biliyoruz. Orta yağlı bir kıyma kullandım. Daha çok dana döş tercihimizdir. 4 yemek kaşığı sıvı yağı sos tencereme alıyorum. 2 yemek kaşığı kadar domates salçası ilave edip kavurma işlemi gerçekleştireceğiz. Kavrulan salçanın üzerine ben bir tatlı kaşığı sarımsak tozu ilave ettim. Taze soğan, sarımsağım olmadığı için ama sizler bir diş sarımsak, taze sarımsak ekleyebilirsiniz. Biraz da tuz ilave edip 2,5 su bardağı suyu da ilave ettikten sonra kaynamaya gönderelim. Patlıcanlarımız pişti. Patlıcanlarımızı gördüğünüz gibi çarpı şeklinde veya artı şeklinde hangisini telaffuz etmek istersek üst üste koyup daha sonra köfteyi de yuvarlayıp üzerine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi köftemizi sarıyoruz. Daha sonra bir dilim ince dilimlediğimiz domatesi ve biberi ekleyip kürdan batırıp borcama ekliyorum.
Dediğim gibi daha ilk videonun ilk başlarında da söylediğim gibi kürdan kebabı da deniliyor bu tarife. Hem çok pratik hem çok lezzetli. Eskiler evet kızartma halinde yapıyorlardı ama şimdilerde bu tarifi daha çok ben kızartmayı sevmediğim için bu şekilde fırınlayarak yapıyorum ve inanın hem çok hafif hem de çok lezzetli oluyor. Üstelik bir de pratik bir tarif. Yanında da güzel kaymaklı bir pilav da varsa muhteşem bir akşam yemeği diyebiliriz. Borcamımızı dizdikten sonra hazırladığımız sosu da üzerine ilave ediyoruz. Fırınımız 200 derecede hazırda bulunsun. 200 derecede 20-25 dakika kadar daha pişirmeye göndereceğiz. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir tarif dediğim gibi. Deneyen herkesten deneyimlerini yorum kısmına bekliyor olacağım. Hem pratik hem lezzetli, patlıcan sevmeyenlerin bile tabak tabak yemek isteyeceği bir tarif. Videomu buraya kadar izlediyseniz bana desteğinizi hissedebilmem için yorum kısmına bir emoji, bir de beğen tuşuna basarsanız beni çok çok memnun edersiniz. Bir de servis ederken lütfen batırdığımız kürdanları çıkartarak servis edelim. Evet, yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.